Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Kestane Camii üstü yöre mobilyanın önünden herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün kelebek canan nar çiçeğiyle açtım. Şöyle göstereyim. Beyaz var üstü şeyli. Şöyle fırfırlı var arkadaşlar. Şöyle eflatun var. Siyah var. Mor var. Fuşya var. Şöyle siyahlı fuşyalı var arkadaşlar. Bunlar elli arkadaşlar. Şöyle kelebeğimiz var. Pardon, sardunyamız beyazı kırk. Ee, Çilli begonyalarımız var arkadaşlar. elli. Şöyle göstereyim. Ee, Söğüt begonyalarımız elli. Maçulata Alman begonyalarımız altmış beş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da e, kauçuk çiftliler var arkadaşlar. İkili. Şöyle margaritamız var. İkili büyük boy. Burada e, rozetlerimiz var arkadaşlar. Muhteşem renkler. Yazın devamlı e, yüz güldüren bir bitkidir. Şöyle göstereyim. Renklerimiz mevcut arkadaşlar. Burada fesleğenlerimiz var. Kırkbudak. Şöyle göstereyim. Muhteşem arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Burada yaprağı güzellerimiz var. Şöyle göstereyim. Renklerimiz mevcut arkadaşlar. Burada melisa fidemiz var. Telgraf fidemiz var. Burada monstera devre tabanımız var arkadaşlar. yetmiş beş. Şöyle göstereyim. Kavuçuğumuz bu yetmiş beş. Difenbafyamız yüz yirmi. Sarı mondevilyalarımız. Bunlar on sekizlik saksıda yetmiş beş arkadaşlar. Krotonlarımız yüz yirmi. Burada şeflalarımız var yetmiş beş. Zamiyamız yerli yüz kırk. Şöyle difenbafyamız var büyük boy. Şöyle göstereyim yine. Burada begonvillerimiz var. Şöyle bodur olanlar arkadaşlar. Burada minyatür güllerimiz var. Şöyle sarısı var, beyazı var. Renklerimiz mevcut arkadaşlar. otuz beş. Benjaminimiz var. Burada semizotu çiçeklerimiz var. Bunlar açtığı zaman inanılmaz çok güzel oluyorlar. Şu anda uyuyorlar. Burada da ıtır, e, kedi tırnağımız var. İpeğimiz var arkadaşlar. Burada küpelilerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunlar yılın son küpelileri, artık yavaş yavaş sezonla bitiyor. Burada bodur karanfillerimizin fideleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da nanemiz var. Biberiyemiz var. Acem halısı var. Burada balon çiçekleri var arkadaşlar. Karanfilimiz var. Dikenler tacının sarısı ve kırmızı mevcut. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada spati barış çiçeklerimiz var. Aloe veramız var. Yaprağı güzelimiz var arkadaşlar. Burada rozetlerimiz var. Gloksinyalarımız var. Burada aşk merdivenin boduru var arkadaşlar. Burada lavantalarımız var. Mercan köşklerimiz var. Burada e, yine yaprağı güzelimiz ve Ay, unutuyorum, unuttum. Kedi tırnağımız var arkadaşlar. Burada yine rozetlerimiz var. Uyku çiçeğimiz bir adet kaldı yetmiş beş. Gelin damatlarımız elli. Şu anda beyazı, evet kırmızısı, pembesi, pembesi mevcut arkadaşlar. Burada pide para çiçeğimiz var. Antalyumlarımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Büyük boy var. Onlar üç yüz elli, küçük boylar iki yüz elli arkadaşlar. Burada yine özel tür sardunyamız var. Bir, bir türü var. Şu an üç adet var. Bunlar yüz seksen. Burada yine e, çamımız var arkadaşlar. Arika ev çamı, salon bitkisi. Burada yine spatemiz kratonumuz var. Mostele deve tabanımız var. Şöyle göstereyim. üç yüz arkadaşlar. Burada yerli mavişlerimiz var. Şöyle göstereyim. elli. Askılı saksıda. Bu gösterdiğim kaktüsler arkadaşlar yirmi beş. Şöyle gösterelim. Bunları, şunları bayılıyorum. Çok tatlı dikenleri duruyor. Yani insanı şey yapmıyor, rahatsız etmiyor. Şurada bebek patileri var. Palmiyeler var. Falçata leş kaktüsleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şunlar da çok değişik. Bunlar yirmi beş arkadaşlar. Evet, böyle yirmi beş. Bu taraf yirmi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yirmi. Şöyle göstereyim. Burada yine e, semizotu çiçekleri var ya, onların askılı saksıları var arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim yine. Şöyle bir gombillerimiz var arkadaşlar. Burada yine kavuçumuz, margaritamız tekli çiftli var. Burada e, oya ağaçlarımız geldi. Artık bundan sonra bahçesi olanlar bu soğuk etkilemiyor arkadaşlar. Suyu çok seviyor. Ve bodur cinsi de oluyor arkadaşlar. Bundan büyüyen cinsi de oluyor. Ee, kırmızılar çok fazla hızlı büyüyen değil, biraz yavaş büyüyendir. Beyaz ve eflatun, lila gibi onlar çok hızlı büyür arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar e, otuz beş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. sekiz buçukluk saksıda otuz beş. Şöyle göstereyim. Kozmeralarımız elli. Şu kırk beş arkadaşlar. Şu yetmiş. kırk beş arkadaşlar. elli. Bunlar elli arkadaşlar. Burada İzmir sellikası sarmaşığımız var. yüz elli. Mercanlarımız elli. Şöyle göstereyim. Sağ ol teyzeciğim. Allah razı olsun senin hayırlı işler. Fesleğenlerimiz var arkadaşlar. Reyhanlarımız var. Burada sihirbaz güllerimiz var. Şöyle göstereyim. Normal güllerimiz var. Şöyle göstereyim efendim.
Burada fırça çiçeklerimiz var, poligallamız var, solanum var, çinçanı var, apolitum var arkadaşlar. E, melisalarımız var, gardenyamız var, leylağımız var, fulumuz var, e, lavantalarımız var. Şöyle göstereyim, biberiyelerimiz var. Japon güllerimiz var arkadaşlar. Şöyle begonvillerimiz, sağ Allah razı olsun abi. Katmerli e, ortancalarımız var. Şöyle renklerimiz var arkadaşlar. Son ortancılar, artık yılın son ortancıları. Sezonu kapatıyoruz. Ortanca bitiyor artık. Şöyle göstereyim. Şöyle şekilde. Burada da cam güzellerimiz var. Melek kanatlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Katmerli cam küçük hanımlarımız var. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.